Merhaba arkadaşlar. Beni uzun zamandır rahatsız eden bir şey anlatmaya geldim. Şimdi e, ben normalde hep bu şey vardır ya, Türk dizisi seyretmiyorum. Ama evimde televizyon yok. E, böyle hani bir diziyi de YouTube'a ya da bir sayfaya girip, bir kanalın sayfasına girip özellikle izlediğim çok olmuyordu. E, yaklaşık üç dört yıldır böyle gerçekten hani takip ettiğim falan bir dizi yoktu. Ama başımın belası Nevşin Mengü. Geçen sezon yani Nevşin dinliyorum. Nevşin pat Kızılcık Şerbeti, Kızılcık Şerbeti bir şeyler anlatıyor oradan. Bir şey oluyor işte Kızılcık Şerbeti'ne şey yapıyor. Zaten Instagram'dan sürekli maruz kalıyorsun. Twitter'dan sürekli maruz kalıyorsun. Ama Nevşin Mengü'de şey yapalım. İşte Kızılcık Şerbeti'ni konuşalım bir gün biriyle. Şöyle böyle dedi. Sonra yetmedi üzerine Medyascope'tan Ayşe Çavdar falan konuşmaya başladılar Kızılcık Şerbeti'ni. Ya ne oluyor diyerekten ben de başladım. Geçen sezon Kızılcık Şerbeti'ni izledim. En başından başlamadım. Nevşin herhalde on ikinci bölümlerde falandı bahsetmeye başladığında. Sanırım ben de on beş on altıncı bölümde izlemeye başladım. Tam emin değilim ama böyle eksik kalan kısımları arkadaşlarıma sorarak tamamladım. O yüzden işte bu tanışma hikayeleri, şunlar bunlar, oralar bende pek olmayabilir. Hani tamamen dizinin tamamına hakimim gibi bir iddiam yok. Ama izlediğim kısım kadarıyla e, ve bıraktığım kısım daha doğrusu, ben birinci sezondan sonra takip et, ya birinci sezon değil işte geçen sezondan sonra takip etmeyi bıraktım. Şu bana o kadar saçma geliyor ki, yani oradaki tüm seküler kadınlar hepsi ama hepsi istisnasız koca peşinde. Yani sürekli e, Kıvılcım'ın hayatında birisi var. İşte kızı Çimen'di galiba. Çimen birileriyle görüşüyor. Doğa zaten ölüyor bitiyor böyle bir şey yapsam da evlensem modunda. Böyle hatta gündemlerinde hiç evlilik yokken hop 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 hemen hepsi bir birilerini bulu, buluveriyorlar falan. Böyle saçma sapan bir şey yani. Ya ona ayar olduğum için geçen sezon izlemeyi ben bıraktım. Yani dedim ki yeni sezona başlamayacağım. Çünkü yeni sezonda yine saçma sapan fragmanlar falan geldi. Ama yeni sezon peşimi bırakmıyor. Şimdi de sürekli Instagram'da şeyi işte Kızılcık Şerbeti'nin şeyleri düşüyor. Reels'ları düşüyor. İşte tweetleri falan düşüyor ya da Twitter'da. Biliyorsunuz algoritma eğitmek de çok zor ya. Yani geçen yıl seyrettiğin için bu yıl sürekli düşüyor. Yani sürekli işte yeniden algoritmamı eğitmeye çalışıyorum. İlgilenmiyorum, ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum ama yani görüyorum Kıvılcım yine birine aşık olmak üzereymiş. Galiba onunla evlenecek. İşte Doğa evlenmiş ya, Doğa evlenmiş yeniden. Manyak gibi.
Ee, buna acayip ayar oluyorum. Yani eğitimli, kültürlü kadınların ama tek amaçları evlenmek. Yani birini bulup böyle bir mantalite, böyle bir şey o kadar aptalca buluyorum ki midemi bulandırıyor yani dizi ve gerçekten izleyenin de niye izlediğini kesinlikle anlamıyorum. Ee, bir de şu beni çok rahatsız ediyor. Şimdi bir seküler erkekler var, bir de dindar erkekler var. Dindar erkeklerde işte <laughs> Mustafa çok tatlı, evet. Ee, herkesin sevdiği bir karakter olabilir ama seküler erkeklerde Kayhan zaten dolandırıcı. Ee, bir Rüzgar mıydı acaba? Rüzgar gelmişti galiba. Rüzgar da sevgilisi bir mesajına cevap vermedi diye hiçbir şey takmayan adam pat diye kızı bırakıp gide, giden bir tip olarak e, lanse edildi yani. Zaten o da bir gün biriyle bir gün biriyle e, ne istediğini bilmeyen, hiç kimseye sadık kalmamış, Alev'i defalarca aldatmış falan birisi olarak lanse edildi. Ee, bizim neydi ya bu Alev'in arkadaşının adı? Hatırlayamadım da bu şarkıcı çocuk. Ee, Nursema'nın şeyi, e, kocası. Zaten o da asla bir işi gücü olmayan, bir işte dikiş tutturamamış, Alev'in yanında e, asgari ücrete çalışan, sürekli birilerine muhtaç bir tip olarak canlandırılıyor. Dindar erkekler yakışıklı, işlerinin başında, parası var, pulu var. Ee, işte bir şeyler yapsalar bile karıları her zaman affeder falan. Ya bir şekilde daha cazip gösteriliyor. O da beni inanılmaz rahatsız etti. Yani e, bunu bir seküler, dindar ya da muhafazakar çatışması olarak gösteriliyor güya. Ama hiç alakası yok. Yani e, dindarların içerisinde en azından bazı farklı tipler görüyoruz. İşte Nursema daha okumuş, işte kadınının bilincinde hakları için mücadele edebilir hale geldi en azından. Ya bir değişim gösterdi, gelişim gösterdi. Pembe zaten okey. Nilay fa- ya farklı farklı karakterleri görüyoruz ama şeyde e, Nur semasından çimen şey doğasından çimenine, kıvılcımına, alevine kadar hepsi erkek peşinde kadınlar. Ya o kadar rahatsız ediyor ki benim. Durmadan da bugün de yine Reels'larda falan karşıma çıktı. O yüzden aslında bundan bahsetmek istedim. Yani çevremde gerçekten böyle kadın peşin sürekli bir erkek peşinde koşmayan e, kadın varsa ve bunların profillerine baktığımda yani e, gerçekten kültürlü, e, ne istediğini bilen, e, hayattan beklentilerini bilen insanlar ve böyle değiller yani. Ama tek bir şekilde hepsi e, erkek düşkünü kadınlar, Kıvılcım, e, Kızılcık Şerbeti'ndeki kadınlar ve bu çok rahatsız edici. Beni en azından çok rahatsız ediyor. Dediğim gibi erkek profillerini falan da sevmiyorum. Ya zaten Kızılcık Şerbeti'nin izlenecek bir tarafı kalmamış.
Ama e, önceden de yoktu. Yani önceden de e, aynıydı ya. Doğan'ın tutup Fatih gibi biriyle evlenmesi, neredeyse onu e, affetmesi falan, bunların hepsi saçmalıklardan ibaret. Öyle. Bugün de Kızılcık Şerbeti'ne uyuz oldum. Onu paylaşayım dedim. Bu arada ya sürekli bir uyarı gelip duruyor. Böyle sayfada bir tane troll var, salan teki. Ee, sürekli mesajlar falan, e, yorumlar yazıyor. Dün arkadaşım hatta bana sil demişti, silmedim. Ee, bir baktım benim bilgisayarda bilgisayarı kullanabilir miyim demişti. Yorumların birkaçını silmiş. YouTube'a geri yükleyebilmek için mail attım yani o yorumları. E, banlamayı mı bilmiyorsun falan demişler. Banlamak istemiyorum çünkü ben erkek şiddeti çalışıyorum. Ve aslında e, onun yaptığı benim çalıştığım şeyi gözler önüne koya, koyuyor. E, erkek şiddetinin farklı bir türü. Bu siber zorbalığını yapmaya çalışıyor. Kendince laf dokundurmaya, bir şeyler falan söylemeye çalışıyor. Ya kale almayın. Ama o kişi orada yorumları dursun ve erkek şiddetini, siber zorbalığı da görülsün istiyorum yani. Yoksa banlamak şey değil. Ama lütfen ona yorum falan yazmayın. Hani o kişi bu kanalın seyircisinin kale alacağı birisi değil. O sebeple bırakın kendi kendine bir gün vazgeçip gider. Kendi seviyesinde, kendi e, anlayış düzeyinde insanlarla e, hemhal olur. E, o yüzden çok kale almayın. Bana da işte Instagram'dan falan yazmış birkaç kişi yorumları sil diye. Silmeyi düşünmüyorum yani. Hatta birkaç yorumu silinmiş. Onları da geri e, şey yapılabilirse, yüklenebilirse yüklensin ve siber zorbalık nedir görsün. Bu da aslında muhafazakar erkek tipinin bir özelliği. Ee, aa, çok bağlantılı bakın konumuzda da. Mesela şey diyorum ya, erkekler belli bir tipte. Bu da mesela işte kadını ona hizmet edecek bir yarat, yaratık olarak gören, bir insan olarak bile görmeyen erkeklerin vücut bulmuş hali. Biz Kızılcık Şerbeti'nde mesela bu erkek e, muhafazakar çevrede çok yaygın olan bu erkek profilini görmüyoruz. Niye görmüyoruz? E, Pembe orada mesela hiçbir şey yapmak zorunda değil. Aslında onun görevini hizmetlileri vardı. Adını hatırlayamadım ama hizmetleri falan yapıyor. Ama aslında Abdullah Bey'in zihninde yani böyle bir profil var ya, kadın çayını demler, çorbasını yapar, işte kocasına hizmet eder falan. Bu aynı profil. Bu onun fakir hali. Yani böyle bir profil aslında Kızılcık Şerbeti'nde eksik ama muhafazakar kesimde fazlalıkla göreceğiniz profil aslında bu e, şeylere, e, videolara ne diyelim yani salça olan şeyin e, Erko'nun şey davranış biçimi yani.
O sebeple kaldırmıyorum. Ya kadın şiddeti, erkek şiddeti de çalıştığım için özellikle onlar onları orada tutuyorum. Bana hani <laughs> onları silin falan demeyin. Gerek yok silmeye. Öyle. Yani e, muhafazakar tarafta aslında onlarda çokça rastladığımız erkek tiplerinin e, son derece baskıcı, yobaz, medeniyetten uzak erkekleri görmüyoruz. Erkeklerde, kadınlarda, yani kadınların yine belki birkaç şeyini görüyoruz, yüzünü görüyoruz ama erkeklerin en fazla yaptığı kadına böyle bir şey yapmak, aldatmak belki. Bu çok büyük bir şey bu arada ama yani hani bu kadar. Peki şeyi kadının çalışmasına izin vermemeyi ve bunu daha şiddetli yapmayı, kadına o evde psikolojik, fiziksel ve cinsel şiddet uygulamayı, bunların hiçbirini görmüyoruz. Ve bunların hani illa muhafazakar taraftadır demiyorum ama zaten seküler tarafı şey yaparken hiç iyi örnek yok ki. Seküler tarafta anneanne dışında, anneanne de hiçbir şeye karışmayan, sürekli elinde oyun oynayan bir kadın yani. Ee, biz onu iyi olarak da görmüyoruz, kötü olarak da görmüyoruz. Nötr bir karakter olarak orada bulunuyor. E, hatta bunlara da tip deniyor galiba, karakter de değil. Ama e, hani şeyde e, muhafazakarlarda gayet sıkıntısız şeyler işleniyor. Bu sebeple Kızılcık Şerbeti'ne de ayar oluyorum arkadaşlar. Yani iğrenç, iğrenç ve çok taraflı. Bunu Nevşin falan bize nasıl tarafsız çatışma, iki e, kutup arasındaki çatışmayı anlatıyor falan diye yansıttılar. Ben onu da anlamadım. Ayşe Çavdarlar'ın yaptığı yayınlara bir bakabilirsiniz. Onların yayınları da güzeldi aslında. Ya sosyoloji üzerinden konuşulduğunda Kızılcık Şerbeti de böyle gerçekten güzel ilerliyordu. İşte Ayşe Çavdar'la bir tane daha sosyolog konuşuyorlardı. Ee, onların konuştuğu şeyleri dinleyebilmek için de biraz izlemiştim. Öyle. Ancak öyle gideri var. Şu sezondan sonra sanırım artık öyle de gideri yok. Neyse, uzatmayayım daha fazla. Biraz ders çalışıp akşama tiyatroya gideceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.